Selam arkadaşlar, bugün yeni bir videoya karşınızdayım ve gördüğünüz gibi Pet Pod'um burada duruyor. Ben günlük ödüllerimi alırken çekemiyorum çünkü arkadaşım alıyor. Yani bildiğiniz hesabıma giriyor, e-postamı yazıp. Yani bunu almış bildiğiniz. Şeylerimi de çevirmiş. Şarkı ve günlük etkinlik kutusunu çevirmiş yani. Neyse. Bunu açalım hadi. Basalım birlikte. Wow. Neden bu? Neyse bunu açalım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kimler oyunda? Kimler kimler kimler? Kreatör oyunda olsun. Ruru işte arkadaşlar. Her zaman Ruru etkin oluyor. Yani siz de Ruru sıfır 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 yazın. Onunla arkadaş olabilirsiniz. Gönderdiğiniz an tüm kreatörlerden hemen kabul oluyor. Arkadaş sayısı bin bin beş yüz olur ya. sekiz yüz dokuz. Ruru. Niba agaski. Nem. Niba. Ruru. Niba agaski. Ben de buna bineyim. Ruru'yla aynıyız. Hadi şov dans yapalım da. Şap. Pomponlarım sağlanıyor mu? <laughs> Tuk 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 tuk. Düşelim düşelim. Gıdısar. Arkadaşlar ne var görüyor musunuz? Hemen bir, bir yere ulaşayım. En yakın ulaşabileceğim yer burasıydı. Hemen özel uçağımla Allah aşkına. Olmadı. Ee, uykucu. E bende de umut ayıcığım var, uykuluk var, dedem var, sarı var.
Arkadaşlar şu kişiye hava atmaya çalışıyorum. Bok bok benim ne? Bok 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 bok. Arkadaşlar birisini uçurdular. Berrak diye birisi var. Berrak. Ne demiş? İnsan petlerini in, insan petlerimi geri. Arkadaşlar bu ayıcıklarda bir terslik var. Şu ayıcıkta özellikle. Öbür ayıcıkta bir şey yok ya. Bu ayıcık çok büyük. Ve dolduğu için mi hiçbir fikrim yok. Dedeler hani büyük olur ya. Denize kum, dedelerde o kadar da para bitmezmiş arkadaşlar. Kapıyı kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bilgisayarın başına oturuyor. Arkadaşlar şu çok güzel. Eski oyuncu olsaydım iyi de çok uğraşırdım. Ama eski eşyalar geliyor. Mesela kreatörlerden izleyelim. Hmm. Mesela Özgüç T V Maya gibi şey kişiler. Evet arkadaşlar galiba videomuz bu kadardı. Şu anlık çok video çekesim gelmedi. Ama sonra yani videoyu video, video devam edeceğim. Video çekeyim. Dedemiz böyle uyuyor. Merhaba. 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 Bakayım. Hayır. Benim petim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Videomu beğenmeyi unutmayın ha. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.